Bu arada milyonların gözü de artık yeni yılda asgari ücrete yapılacak zamda. Rakamın belirleneceği komisyon toplantıları birkaç gün sonra başlayacak. CHP 30, İYİ Parti ise 28 bin liraya yükseltilsin asgari ücret diyor. Çalışma Bakanı Vedat Işıkhan'dan da bir asgari ücret mesajı geldi. Peki nedir olası zam senaryoları, gelin bakalım.
Herkesin mutabık kaldığı bir tutarda uzlaşılacağını da ümit ediyoruz.
Asgari ücret maratonu Aralık ayında başlıyor. CHP 30 bin, İYİ Parti ise 28 bin lira olsun diyor. Asgari ücretle ilgili birçok senaryo var. Bunlardan ilki orta vadeli programdaki %17.5'lik enflasyon hedefi. Bu durumda 2975 liralık artışla asgari ücret 19.977 lira oluyor. Merkez Bankası'nın 2025 sonu için tahmini ise %21. Bu durumda 3570 liralık bir artış söz konusu oluyor. Yani asgari ücret 20.572 liraya çıkıyor. 2024 tahminlerine geldiğimizde ise orta vadeli programdaki %41.5'lik orana göre zam yapılırsa sonuç 24.057 lira. Eğer Merkez Bankası'nın yıl sonu tahmini olan %44'e göre zam yapılırsa asgari ücret 24.483 liraya yükseliyor. Bunların dışında %30'luk zamda 22.102 lirayı, %40'lık zamda ise 23.802 lirayı görüyor asgari ücret. Çalışma Bakanı Vedat Işıkhan'ın gündeminde emekli maaşları da vardı.
Yılbaşında sosyal güvenlik sistemimizin aktüeryal dengesini de gözeterek bütçemiz doğrultusunda emekli maaşlarının iyileştirilmesine yönelik çalışmalarımızı da sürdüreceğiz.